Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çiçeği tanıtacağım. Ben bunu birkaç gün önce almıştım. Dibinde bu yavru vardı. Ama yavruyu söktüm başka yere dikmek için. Kökünden şüphelendim. Sanki hastalıklıydı. Ama normal bahçe toprağına dikilmiş gördüğünüz gibi. Adı Echeveria Rusby. Toprağını değiştirmek istiyorum. Çok kocaman bir sukulent oluyor gördüğünüz gibi, bakın. Bunlar da alt yaprakları. Bütün bu yaprakları ondan yoldum. Böyle. Şu yapraklara bakar mısınız? Ne kadar kocaman. Bu en alt yapraklarıydı. Şöyle. Kocaman kocaman. Bunlar da çiçek sapları. Onları kırdım. Dikeceğim. Bakın. Evet. Bahçe toprağından arındıracağım ama sanırım biraz zor olacak. Çünkü tamamen yapışmış toprağa. Of. Çok kötü olmuş. Böyle çekerek sökmek istemiyorum. Çünkü dibinde yavrular var gördüğünüz gibi. Onlara zarar vermekten korkuyorum. Şöyle. Bakalım belki böyle. Onu aldığımda şüphelendim. Bahçe toprağına dikilmiş olduğu için dedim herhalde bir şey yoktur. Ama yanındaki yavruyu söktüğümde nematotluydu. Biraz sonra nematot ilacını da göstereceğim size. Şimdi videoyu kapatıp topraktan arındıracağım. Ya da kapatmadan arındırayım. Şöyle. Evet. Yavrulara zarar vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz pahalılıktan bahsetmek istiyorum. Tabii bu herkesin gündeminde bugünlerde. Ben biliyorsunuz torfa dikiyorum onları. Torf onları daha güzel yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi hepsi nematotlu.
Demek ki gözümden kaçmamış. Daha önce ben bahçe toprağına dikiyordum. Bir sürü sorun yaşıyordum. Ben hiçbir kuruş harcamadan çiçeklerimi yetiştirmeye çalışıyordum. Ama baktım olmayacak. Para harcamadan para kazanılmıyor maalesef. Ama son günlerde o kadar pahalı oldu ki her şey. Daha önce aldığım torf çok pahalanmış. Ama yapacak bir şey yok. Yine alacağım. Bakın. Her tarafı nematotlu. Böyle yumru yumru. Ben bunu nereden biliyorum? Daha önce ziraat mühendislerine gösterdim. İlk önce ne olduğunu bilmiyordum. Element eksikliği ya da başka bir şey zannediyordum ama meğer değilmiş. Bu arındırmak için iyice bıçak yardımıyla yapmak istiyorum. Evet, bunu düzeltelim. Abo, her tarafı hastalıklı. Tamamen kesmek istiyorum, ancak kurtarırım. Bu çiçekler, bu kökler kesinlikle olmaz. İflah olmaz artık. Şuraya bakar mısınız? Yumru yumru. Bu toprağı da tamamen çöpe atmam lazım. Çiçeklerimden uzak tutmam lazım. Şöyle. Saksıyı kullanacaktım, vazgeçtim. Oh. Çok sert. İlaç kullanabilirdim ama uzun vadeli olurdu. Ne zaman iyileşir ben de bilmiyordum. Onun için ilaç kullanmadım. Böyle tamamen kestim, kurtuldum onlardan. Şimdi her zaman bir şeyler sizinle öğrenip ve öğretmeye çalışıyorum. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Bakın. Bu toprak tamamen çöpe gidecek ve hiçbir şekilde bahçeye dökülmeyecek. Ben bunu daha önce kullanıyordum nematot ilacı olarak. Hatta eşim üzerine yazmış. Algamek. Daha önce göstermiştim videoda. Bir önceki videolarımda bakın 5 litre suya bir kapak. Sanırım böcek ilacı da her şey için kullanılıyor. Bakın.
Evet. Direkt dikmek istiyorum. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Kalsın şimdi burada. Köklensin. Daha sonra dikerim onu. Şuraya bakın. Yumru yumru. Bu saksıyı kullanacaktım. Artık dezenfekte etmem lazım. Evet sevgili dostlar, şimdi başka bir şey göstereceğim. Şimdi ayarladığım 5 litre suya bir kapak, bir kaşık, kapak değil. Orada kapak gördüm ya, aklımda kalmış. Bir kaşık şeker formunda veya tuz formunda görünen MKP kullandım bu suya. İlk defa sukulentlerde kullanacağım. Bazı sukulentlerde. Ama bebek sukulentlerde ben onu kullanmışım. O kadar güzel geliştiler ki, ama maalesef pahalı olmuş. Ben 20 liraya, 25 liraya, daha sonra 25 olan MKP'yi şimdi maalesef 50 liraya alıyorum artık. Evet. Bunu şimdi sulama yapmak istiyorum. Evet, ben bu yaprakları yaklaşık 2 ay önce yatırdım. Yani kesin olarak bilmiyorum ama 2-3 ay oldu herhalde. Ama bir defa sadece MKP verdim. Canlandılar. Daha sonra kışa girdiğimiz için fazla su vermiyordum. Şimdi tekrar MKP vereceğim. Çünkü bizim burada yağmur yok şu an. Yağmur olsaydı veremezdim, çürümelerinden korktuğum için. Ve yaprakları yatırdığım dönemde çok sıcaktı. Güneş çok yakıcıydı. Maalesef bazı yapraklar, tombul olanlar yandı. Hatta şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bu yavru var ama bunlar da ölmüş. Birkaç tane attım geçen gün. Bu da ölmüş, çürümüş. Şimdi güzelce bir MKP suyu verelim onlara. Bazı arkadaşlar yorumlarda soracaklar. MKP 5234 alıyorum ben. Az önce dediğim gibi ben 20 liraya alıyordum yaz ayında. Sonra 25 oldu. Geçen gün işte bu pahalılıktan sonra tekrar almaya gittim. Maalesef 50 TL olmuş. Artık o kadar dikkatli vereceğim ki hepsine veremem.
Ben yazın sukulentlere kullanmayı düşünüyordum ama korkuyorum artık sukulentlere kullanamam. Yetiştiremem. Sadece özel tür sukulentlerde kullanmayı düşünüyorum. Evet, bu gördüğünüz trompetta yaprağı ve gerçekten de çok güzel gelişti. Kök yapısı o kadar derin ki ben ilk önce bunun altına nasıl desem köpük mü ne koymuştum. Hani fazla masraflı olmasın diye. Bir baktım gelişmiyorlar. Sonra o straforu çıkardıktan sonra, köpüğü çıkardıktan sonra çok çok güzel geliştiler. Şöyle. Her bir yaprakta kaç yavru ben de bilmiyorum. Bakın. Evet. Biraz su verdim. Belki yakında yağmur yağar. Hava durumuna bakmadım. Tehlikeli olur yoksa. Bunlara da vermeyi düşünüyordum ama toprakları o kadar kötü ki torfa dikeceğim onların hepsini teker teker çıkaracağım. Torfa dikeceğim, daha çok güzel gelişecekler. İlginçtir, ben bilmiyordum. Sukulentler kışın daha çok gelişiyor. Bizim burası çok sıcak olduğu için yazın gelişmiyor. Kışın çok güzel gelişiyorlar. Şöyle. Şimdi size torfu göstereceğim. Kullandığım torfu. Ben o torfu daha önce dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. 90 liraya alıyordum. 190 liraya alıyordum. Şimdi 220 olmuş. Neyine yetiştireceğim bilmiyorum. Bunu perlitle karıştırdım. Çiçeği değiştirecektim dedim ya. Ama maalesef değiştirmek istemiyorum şimdi. Biraz ucu kurusun, kök versin. Sonra değiştiririm. Bunun nemini kaybetmemesi için üzerine kapatmam lazım. Bu torba gördüğünüz gibi bitti bitecek. İşte ben bunu 190'a aldım. Ama maalesef aynı torbayı şöyle bu. Aynı torbayı 220'lere aldım artık. Allah sonumuzu hayretsin. Bu gördüğünüz torbayı 220 liraya aldım. Ondan da vazgeçemiyorum artık. Çünkü köyden artık toprak taşımak istemiyorum. Gittiğim her yerden toprak getirmek istemiyorum. Buraya çıkarması tamam kolay. Bu düzenek sayesinde gördüğünüz gibi çok rahat. Elektrikle çalışıyor dinamo. Hemen çıkarıyorum bunu. Buraya koyuyorum.
Evet sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.